Evet, Mustafa Kemal'in eğitim hayatı test 8, özür dilerim test 7 soru 1. Verilen anekdota göre Mustafa Kemal ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diye bir soru sorulmuştur. Şimdi burada Mustafa Kemal'in başarılı olduğuna yönelik bir ifade var mı? Var. Çünkü Mustafa Kemal derslerle ve konularla ilgileniyor. Matematiğe karşı özel bir ilgisi var. Ve Mustafa Kemal başarılı bir öğrenci. Çalışkan bir yapıya sahiptir. Tabii ki de Mustafa Kemal'in sorulara cevap vermesi, derslere karşı ilgilenmesi B seçeneğine ulaşmamızı sağlayacaktır. Kendisini matematik alanında geliştirdiğine Mustafa Kemal'in tabi burada matematik öğretmenimizin yazılı olarak sorulara cevap vermesi, matematiğe merak sarması, az zamanda bu dersi veren hoca kadar belki de daha çok bilgi sahibi olduğunu vurgulaması kendisinin matematik alanında geliştirdiğini gösterir. Burada idealist bir bakış açısıyla hareket ettiğine ulaşamayız. İdealist bir bakış açısı bir şeyi hayal etme ve bir hedef koyma, o hedef doğrultusunda çalışma, yıllarca mücadele etme idealistlikle ilgilidir. Bu nedenle idealistlikle ilgili herhangi bir durum söz konusu olmadığından birinci sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. Evet, Mustafa Kemal'in eğitim hayatı test 7 soru 2. Burada bir metin verilmiş. Mustafa Kemal'in Manastır Askeri İdadisi ile ilgili fikir hayatına yaptığı katkı ile ilgili bilgiler verilmiş. Buna göre Mustafa Kemal'in okul yılları ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. Farklı kesimlerin fikir hayatına katkı sağladığına, işte yerli düşünürler Mehmet Emin Yurdakul, Tevfik Fikret, yabancı düşünürler Jean-Jacques Rousseau, Montesquieu gibi kişilerin eserleri okuması A seçeneğine ulaşmamızı sağlar. İdadi yıllarında komuta tecrübesi kazandığına, şimdi komuta tecrübesi bir ordunun başına geçme, henüz öğrenci olmasına rağmen bir ordunun başına geçtiğiyle ilgili bir bilgi olmadığından B seçeneğine ulaşamıyoruz. Fikir yapısının şekillenmesinde idadi yıllarının önemli yeri olduğuna, tabii ki de burada Mustafa Kemal'in işte hitabet sanatı, yerli ve yabancı düşünceleri okuması idadi yani lise yıllarının önemli bir yeri olduğunu bize kanıtlıyor. Yabancı düşüncelerin etkisiyle demokratik kavramları benimsediğine demiş. Jean-Jacques Rousseau ve Fransız aydınlar sayesinde ulusal egemenlik kavramını kazanması da D seçeneğine ulaşmamızı sağlayacağı için doğru cevabımız B seçeneği olacak. Çünkü B seçeneğine ulaşamıyoruz. Komuta tecrübesi için savaş lazım. Bir orduyu yönetmesi lazım. Evet. Birinci ünite test 7. Mustafa Kemal'in eğitim hayatı soru 3. Verilen anekdot Mustafa Kemal'in kişilik özelliklerinden hangisiyle ilişkilendirilemez demiş. Matematiğe merak sarması, matematik kolay olmamasına rağmen matematikle uğraşmaya devam etmesi, yabancı dilini geliştirmesi, tabii Mustafa Kemal'in kendisine özel bir ders alıp başka özel sınıfta yabancı dilini geliştirmesi hem planlı olduğunu hem disiplinli olduğunu hem de mesela öğretmeni kendisini uyardıktan sonra bu uyarıya dikkate alıp problemi çözmesi A, B, C ve D seçeneğine ulaşmamızı sağlar. Burada A seçeneğiyle ilgili herhangi bir durum söz konusu değil. İleri görüşlü olabilmesi için işte önceden tahmin etmesi ve tahmin ettiğin olayın ya da durumun gerçekleşmesi gerekiyor. Bu nedenle A seçeneği ileri görüşlü bu soruda söz konusu değil ve ilişkilendiremeyiz. Bu anekdotla 3A diyoruz. Evet, birinci ünite test 7 dördüncü sorumuz. Tabloda verilen bilgiye göre Mustafa Kemal ile ilgili değerlendirmelerden hangileri yapılabilir demiş. Şimdi burada Mustafa Kemal'in tarih bilincini geliştirmesi, işte öğretmenlerine karşı minnet borcum var ifadesini kullanması, yaşı küçük olmasına rağmen Yunan Savaşı, Türk-Yunan Savaşı'na katılmak istemesi gibi durumlar söz konusu. Şimdi yaşı küçük olmasına rağmen Türk-Yunan Savaşı'na katılmak istemesi vatansever bir kişilik özelliğine sahip olduğunu kanıtlar. Tarih bilincinin idadi yıllarında şekillendiği, tabii ki de Tevfik Fikret'in Manastır Askeri İdadisi'nde tarih öğretmeni olduğunu biliyoruz. Bu nedenle ikinci öncülümüz de doğru olacak. Ülke sorunlarına kayıtsız kaldığı, tam tersi ülke sorunlarına karşı duyarlı olduğunu söyleyebiliriz. Üçüncü öncülümüz bu nedenle yanlış. Yerli ve yabancı düşünürlerden etkilendiği. Evet, etkilenmiştir ama burada herhangi bir durum, yani bununla ilgili herhangi bir ifade kullanılmadığı için dördüncü öncülümüz de yanlıştır. Bu nedenle dördüncü sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacaktır diyebiliriz.